Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Altıyol Kadıköy İstanbul'dan sesleniyoruz. Çulum Kreasyon firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Huriye Ferik ile birlikteyiz. Bakalım bize çok uzun yıllara varan bu keyifli mekan hakkında hangi bilgileri aktaracak. Merhabalar Huriye Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Huriye Hanım, e, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü burada o kadar e, özel günümüzde bizlerlesiniz ki hani bunun gerçekten hani tekrarı yok. O anlamda da e, hem e, keyifli hem de çok zor bir işiniz var. Çünkü en özel günlerimizin değişmeyen adresisiniz otuz bir yıldır.
Evet.
Tabii ben bu hikayeyi yaratıcısından dinlemek istiyorum. otuz bir yıl evvele dönmek istiyorum izninizle ve diyorum ki burası, bu güzel mekan Çulum Kreasyon nasıl doğdu?
Ee, eşim yurt dışına gitti. Kendime bir eğlence olarak açtım, başladım. Döndükten sonra da kapatamadım. Başlangıç iki bin seksen, bin dokuz yüz seksen iki.
bin dokuz yüz seksen iki iki bin on dört değil mi?
seksen iki ve otuz bir yıl.
otuz ikinci yıla girmişiz.
otuz ikinci yıl, otuz bir, evet.
Yani gerçekten çeyrek asır, yani dile kolay.
Evet, evet.
Ben diliyorum ki bu güzel mekan nice yıllar boyu daha aynı kaliteyle, aynı güzellikte bizlerle olsun.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
E, bu meslek gerçekten çok zor ama bir o kadar da çok keyifli. Çünkü o kadar güzel anlarımız biraz evvel de dediğim gibi bizlerle ki onun için e, çok iyi bir adresi seçmemiz gerekiyor ki o özel günümüzde kafamızda hiçbir soru işareti kalmasın.
Evet.
E, o zaman adres belli. Yıllardır bizlerle olan Çulum Kreasyon oluyor tabii ki haklı olarak.
Evet.
Burada Altı Yolda e, bizlerlesiniz ve tamamıyla butik hizmet veriyorsunuz. Gelinlik, kına, nişan hiçbir şey yani onların üstüne gelmiyor.
Evet.
Sade gelinlik olarak en özeli bizlere sunuyorsunuz. Peki efendim, burada en sağlıklısı ne kadar gün evvelden size bu konuyla ilgili müracaat etmek?
En az iki ay.
En az iki ay ki.
E, evet. Kumaşta kalite.
Hı hı.
Evet. Modeli tam tespit edip ona göre, e, giyecek kişi tam taşıyabilecek mi çalışmamızı?
Değil mi?
Ona göre ne?
O zaman şöyle yapalım mı Huriye Hanım? Kapıdan içeriye gelin adayımız girdi. Ya sonrası diyelim.
Ee, sonra önce hayalini alıyorum.
Hı hı.
Nerede yapılacak onu alıyorum.
Hı hı.
Ee, gelen, e, bana gelen biraz kafasında bir şeylerle geliyor.
Değil mi?
Ee, <laughs> fakat onu taşıyabilir mi, taşıyamaz mı?
Kesinlikle.
Önce onunla detayları konuşuyorum. Daha sonra da taşıyabilirse en özel çalışmaları en kaliteli malzemeyle onun istediği şekilde yapıyorum.
Kendilerine.
Bir ailenin beş çocuğunu evlendirmek çok güzel bir şey.
Ektiklerimi topluyorum şimdi.
Süpersiniz değil mi? Bu çok güzeldi.
Ee, torunlar devreye girdi.
Yani dün yıllar evvelinin gelini bugün torununu evlendiriyor ve bu mutluluk size yaşıyor.
Evet. Evleniyor, geliyorlar, çocuklarıyla geliyorlar. İşte bu çok özel bir şey. Emekliyim ama kapatmak çok. En büyük keyfim de onların resmini çekebilmek. Bittikten sonra.
Değil mi?
Hepsi benim çocuğum gibi oluyor.
Çünkü bütün ürünleriniz
Gerçekten vermeye kıyamıyorum. Onlara gelinliği teslim etmeye kıyamıyorum. O kadar özel çalışmalarım oluyor.
süpersiniz.
Ee, bir senede üç kardeşi peş peşe bir yazda evlendirmek güzel. Bir gelinlik eğer üç tane bana gelin getirmezse ben kendimi başarılı hissetmiyorum.
Süpersiniz.
Yani o çok özel bir şey. Onun verdiği keyif bambaşka.
Kesinlikle katılıyorum. İnşallah bu keyif çok uzun yıllar daha bizlerle olur efendim.
Süslemek çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Burada tabii ki o kadar güzel bir konuya değindiniz ki gelen kendi fikriyle geliyor ama bakalım kendisiyle bu bağdaşıyor mu?
Evet.
Çünkü dediğiniz gibi mekanın yani bahçede mi yapacak, salonda mı yapacak, bir ev düğünü mü veya ne bileyim ben saçı nasıl, topuz mu olacak, salık mı olacak, o bile yani sizin bize sunacağınız detaylarda, değil mi?
Çok önemli. En ufak, en ufak detayları bile hepsi bizden. Baş, el, her şeyiyle komple giriyorum. Gerçekten çok önemli.
Süper, duvağından elindeki çiçeğine kadar sizlerden bizlere en ince şekilde buluşturuluyor.
Çok önemli. Her şey. Her şey. Evet.
Ve gerekirse gece gündüz biliyorum ki uykusuz geçen geceler var burada.
Oo. <laughs>
<laughs> O uykusuz gecelerin sonunda mutlu gülümsemeler var tabii ki ama ve o mutlu gülümsemeler yıllar boyu size yetmiş.
Evet.
İnşallah yıllar boyu da gene o mutlu gülümsemeler sizlerle olur diyoruz. Peki efendim bizler, yani bizlerin yavruları ya da gelin adaylarımız için soracağım bu soruyu. Nelere dikkat etmeliyiz sizleri tercih ederken ki sonrasında başımız ağrımasın efendim?
Şimdi bana gelen genelde tavsiyeyle gelir. Mutlaka tavsiye.
Referans çok önemli diyorsunuz.
Evet. Benim için en önemli şey o. Ee, tavsiyeyle geldiği zaman benim ona yaklaşımım çok farklıdır. Dışarıdan gelen biri de olur ama birbirimizi tanımadığımız için e, pek yaklaşım onun için çok farklıdır bende. Ama tavsiyeyle geldiği anda olay bitmiştir.
Değil mi? Çünkü artık siz kendinizi ispatlamışsınız bir kişiyle. O kişi size beğenmiş ki tavsiye ediyor.
Evet.
O zaman buraya kapıdan içeri giren adaylar o zaman hepsi mutlulukla giriyor.
Genelde, genelde tavsiyeli geliyorlar.
Yani biliyorlar ki buradan e, mutlu şekilde çıkacaklar ve o muhteşem gecelerin en başlangıcından en sonundaki zaman dilimine kadar da gelinlikle ilgili hiçbir problem yaşamayacaklar.
Evet. Ee, Bunun için ayaktayım. Bu kadar zaman müşterilerimin desteğiyle ayaktayım.
Değil mi?
Gerçekten.
Süpersiniz. İnşallah bu keyifli çalışma nice nice otuz bir yıllar boyu hep bizlerle olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Hatta diyelim ki nesiller boyu bizlerle olur diyelim. Çünkü gerçekten geriye gelmeyecek özel günlerimiz için varsınız ve bu çalışma sizin de söylediğiniz gibi kalite ve müşteri memnuniyetiyle birlikte uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olur diyerek soruyoruz.
Çok önemli. Çok.
Hedefler neler?
Sağlığım el verdiği takdirde götürebildiğim kadar biraz daha taşımak.
Değil mi? Başka bir hedef yok. Nice mutlu gülümsemeler görmek istiyorsunuz.
Şu anda evet.
Onların torunlarını görmek istiyorsunuz.
Evet. Evet.
İnşallah bu güzel düşünce hep bizimle olur. Bu muhteşem yelpazeyle birlikte sağlıcakla kalın efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Altı Yol Kadıköy İstanbul'dan, Çulum Kreasyon'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli sohbetten sonra, otuz iki yıllık muhteşem bir geçmişten sonra artık gelinlik deyince adres ve marka belli olmuş diyoruz. Çulum Kreasyon, söz merkez stüdyolarında.